I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Yeah.
Why did darkness come?
Selam arkadaşlar. Ben ogün bugün abi Lux oynuyorum. Karşımdaki elemanın kız olduğunu emin edebilirim ama ispatlayamam. Aslında ispatlarım lan, bir saniye. Pişt. Gratis pazartesi açılıyor.
He?
Oğlum ben bunları iki kere yazıyorum ya. Videoyu başlatmıyorum. Şu baksana muhabbete. Ben iki kere yazdım bunları zaten. Şimdi bir daha yazınca olmuyor. Roleplay yapıyormuş gibi oluyor. Ben bunu bir kere kestim abi. Videoyu açmamışım.
Vay talihimin.
Lanet olsun ya. Vallahi billahi moruk çok içerledim. Şu karşımdaki Ahri zaten büyük ihtimal kız. Oynadığı hero'ları şu an ekrana koymuşumdur. Aa çok içerledim. Çok canım sıkıldı ya. Çok da güzeldi ya. Bakalım durum şartlar nasıl olacak? Nasıl bir tepki verecek bana? Karşıdaki bot da bu arada kız. Onun da koyduğu hero'ları ekrana koymuşumdur. Bir çıtlattım gratis gratis dedim ama yok moruk, ses çalıp çıkmıyor kızdan. Bakayım nasıl olacak bu iş. Cevap vermiyor bana moruk. Siz bir bayan mısınız hanımefendi?
Yazınızın renginden bayan olduğunuzu anladım.
Bu arada tamamen takılıyorum, kızlar ciddiye almasın. Amacımız zaten eğlence, takılmak falan moruk, hani böyle action, eğlence. O şekilde. Ben bir base atacağım abi. Ve abi videonun girişindeki montaj hoşunuza gitti. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Erkek gücü. <laughs> Kız gücü var ya. Erkek gücü moruk. 10 bin like görürsek çok tatlı olur. Bu arada 2-3 videodur 10 bin like geçiyoruz. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Bu videoda da özenle çalışacağım montajlara, emin olabilirsiniz. Vallahi billahi diyecek söz bulamıyorum size. Harbi adamsınız. Harbi hassınız. Bayan izleyicilerimi de buradan teşekkür ediyorum onlara. Şimdi abicim dur dur dur, ejderin sırası mı, dur ya Allah aşkına keke dur ya. Dur bak, botta action var. Bottaki eleman kim? Sivir. Sivir ölmüş. Ananı arvadını, sen niye 2 levelsin lan? Sivir gelecek şimdi buraya değil mi?
Gelir moruk, gelmez mi ya?
Ha burada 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 burada.
Aşkım. Aşkım. Kıyamam çene ben lan.
Yanıma gel lan. Yanıma gel oğlum.
Süper tuttun, hop öldü o. Tamam bırak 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 gitsin, özgür yaşasın moruk. O adam buradan mı geliyor, oradan mı geliyor? Tut bakayım. Tut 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 tut. Ulan oğlum insafsız. Aha geri dönmüş.
Geliyorum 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 geliyorum. Oha bir adamın.
Kanka o adam çok zorlar mı? Zor ananı arvadın, o ne? <laughs> Dört bir taraftan kuşatılmış şehir gibi. Vay, sağ sol yaparak geliyor ha. Sevdim seni akıllı bıdık. Devam et ama devam et. Benden kaçma, benden kaçma.
Aa, ölmedi, ben ölecek diye bıraktım.
Gel ulan. Ne bilmiyorsun lan sen?
Hoppala.
Deminden şimdiye geldim. Bekleme süresini uzatırsan zamanla daha da ileri gidersin.
Dört bir taraftan kuşatılmış
Yardım et!
gibiyim artık Fener'e at.
Neden heyecan yapıyorsun lan?
Hiç tadım. <laughs> Ananı arvadını biraz daha sola atsam 2'de 2 al. <laughs> Kaçarlar dedim.
Mükemmel bir oyunculuk. Şakacıktan burayı görmediniz sayıyoruz.
Bir tanesini alabildik. İkinciyi de aldık. Word oldu. <laughs> Annem bağırıyor. Ulan ne oluyor diye. Ulan ne oluyor içeride o sesler. Evet anne, ben her zamanki halim. Anne ne tamam, üçüncü kili de aldık.
Yanıma gel oğlum.
Al aşkım, sen bana destek koydun. Ben de sana destek koyarım. Takım oyunuyla kapatırız bunu. Sıkıntı yok. Tamam, tertemiz abi. Farmları aldım, 2K parayla beze dönüyorum. Keke bu kızın cevap verici yok bize herhalde. Hop lisini kapat oradan. Kapa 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 kapa. Kapa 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 kapa. Kapa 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 kapa.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Oğlum üstüme niye geliyorsun? Senin kaçman lazım.
Düşmandan korkmayacaksın.
Senin
Gel gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel babana gel.
Ya öyle kaçarsın.
adamı kaçırdınız oğlum, normal tabi.
Ha burada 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 burada.
Bırak millete özgür yaşasın.
Aha. Adamsın lan. Tutma lan, tutma tutma. Vurmuşum tatın. Neyi tutuyorsun? Geber. Şaka lan, geberme geberme sakın, seni bulurum. Gününü verme onlara. Tamam, kaçar gibi yap.
Vara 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 lan vara lan.
Gel. Gel bakayım, ultinle gel. Üstüme doğru gel. Aferin kuşuma. Sana da al W'yu. Sen gel aşkım. Lan kim vurdu?
Bu takımla bir şey yapılmıyor arkadaşlar. Yanıma profesyonel oyuncu olsaydı çok güzel taktikler yapacaktım.
Kanki onu ben alabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Hop. Bizim fantezi temine gitmeyelim mi? Fantezi yapmayalım mı? Oyna. Ahriye dedim moruk, hani kız olduğunu biliyorum. Şey yapma yani. Genelde saklıyorlar çünkü hani çok yazan neden oluyor. Mesela şu kızın şimdi arkadaşlık istek iste 50 artı olacak yani. Mesela benim izleyicilerim var, %95'i erkek, %5'i kız. Ananı aradım, ne güzel tuttu böyle. Mesela kanalın 163 bin aboneden %5'i kız aşağı yukarı. Mesela bakıyorum abone olan, zil açan 50 bin kişi var. %30'u kanalın. Niye zil açmıyorsunuz? Konuyu oraya bağlayacaktım. İyi bağladım ama. İtiraf iyi bağladım. Zil açıyorsun o yüzden. Şimdi öbürüne gelelim. Hoppala. Oğlum ne hızlı gitti lan öyle. Vallahi billahi. O ne hız be. Bak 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 bak. Keke şu minyonlara bir keselim, tamam mı? Bak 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 bak.
Heyecan yapma, kapına gelirim.
Sağ gösterip sol vuracağız. Baba bunlar kaçıyor. Baba bunlar öteki kuleye gidecekler. Nasıl olacak bu iş? Bak şimdi o zaman Nicolas Cage hareketimi yapıyorum.
Hasta la vista baby.
Hop! Ananı arvadını. Aşkım gelmiş, hoş gelmiş. Leyla, Leyla. Lana önde iki tane ne var? Anam dur ölme. Ölme ölme. Vurmadığın sürece sana vurmaz. Kaç. Vurmadığın sürece tehlikede değilsin. Ulan nereye attım onu ben?
Kesiyorum. Yavaş yavaş. Oo, zevk alarak, vurarak, kırarak.
Aa, adamsın lan. Vallahi billahi anan arvadını kendimi gördüm, kendimden korktum. Işınlanıyorum. Pingim çıktı. Ne olur çıkma. Kesin babam gitti içeride pabuçlu açtı. <laughs>
Oha, adam şok olmuştur var ya.
Buna çünkü o zımbırtısını kullanacaktır. Seni de keserim. Onu da keserim. Dinlene dinlene keserim oğlum sizi ben.
Şansın yok oğlum.
Aa! Hile! Hile!
Heyecan yaratma. Tık. Tık. Ben de okyanus ejderi olduğu için duruyorum abi. Canım doluyor burada. Birazdan Sivir tekrar gelecek. Sivir'i 0.7 yaptık. Ötekini 0.5 yaptık. Öteki de 0.6. Bu da kız herhalde. Lady Winterfell. Neredesin? Aşkım.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
<laughs> Pardon. Zebaniler kovalayacaksın seni. Dur geliyorum. Kanki yapıştır. Ah be. Adam öldü mü canım? Ne diyor? Evet, fantezi temiz oldu bu arada. Bir dakika, birazdan gidip mecrayı alacağım. Sonrasında okeyiz. Vallahi billahi okeyiz. Baba şunu alıp ben dönüyorum. Çıkıs. Mavi isteyen ben isterim ama şu an değil. Şu an tam geliyorum almaya, geliyorum mavi. Aha FF verdiler abi. Son tablo bu 08 06 05. <laughs> Cici. Lan oğlum arkadaşın öyle denir mi? Ha Lady. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim abi. Kendine iyi bak, yarınki videoda görüşmek üzere, öpüyorum. Bay bay.
Uy, aha. Uy, aha.
1, 4, 8, 3, 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1, 4, 8, 3, 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1, 4, 8, 3, 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1, 4, 8, 3, 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1, 4, 8, 3, 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1, 4, 8, 3, 6 to the 9.
Bir abone olun.
Lan.
Represent the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Represent the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Represent the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Represent the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?